Merhabalar. Bugünkü konumuz genital organlar, insanın oluşumu, yani embriyo, insan taslağından mütekamil bir insanın oluşumuna kadar geçen evrede neler oluyor? Bütün tıp tarihi veya insanlık tarihi bunu anlatırken, bunu anlamaya çalışırken nasıl derin bir tefekküre düştüğü konusunda hikayeler anlatacağım. Hikaye diyorum, esasında gerçeklik. Ancak bu gerçeklikle insanlar nasıl ilgilenmiş, bugün hangi duruma gelmişiz? Bugünkü teknolojiyle tarihsel tıp tarihindeki bilinenler ve bilinmeyenler arasındaki ilişkileri merak edenler için çok önemli. Genital organlar, yeni bir insanın oluşumu, insan taslağından tekamül etmiş insana kadar hangi safhalardan geçiyoruz? Nasıl oluyor da döllenme oluyor? Nasıl oluyor da ana rahminde bir insan oluşuyor? Bununla ilgili konuşacağız. Erkeklerde tohum, sperm tanecikleri diyelim, testislerde, yani torbada, genital organlarımızın torbasında oluşuyor. Testislerde, yani yumurta torbasında üretilen, yumurtalıklarda üretilen bu yumurta tanecikleri esasında yumurta ile, yani kadın yumurtası ile birleşmek için milyonlarca üretilir. Bu milyonlarca sperm tohum hücresinin birçoğu tembel, miskin, kendi etrafında hareket edebilen, bir kısmı yönünü henüz kestirememiş sağa sola doğru giden ama bir kısmı da dinamik bir şekilde nereye gideceğini bilen spermlerden oluşmaktadır. Biz mikroskop altında bu semeni, yani meniyi incelediğimiz vakit bu canlı cisimcikleri, esasında hücreleri görüyoruz. İşte bu semenin içerisinde, erkeklerden elde ettiğimiz bu semenin içerisinde bazı erkekler şanssızdılar. Azoospermi dediğimiz o semenin içerisinde hiç hücre yoktur. İşte kısırlık erkek tarafından male faktör dediğimiz, yani erkek faktörü dediğimiz kısırlık cinsi bununla ilgilidir. Bu spermlerin sadece sayısı değil, hareketliliği, şekilleri, belki hiçbiriniz bilmezsiniz. Spermlerin gövdesinin arkasında bir kuyruğu vardır. O semen dediğimiz sıvının içerisinde kuyruk hareketleriyle ileriye doğru hareket eder. İşte kuyruksuz olan, çift kuyruklu, anomali olan spermler de vardır ki bunu biz mikroskop altında ayırt ederek yapay döllenme dediğimiz döllenme için bu faktörlere bakıyoruz. Yapay döllenmede en aktif, en dinamik, döllenmeyi en çok başarabileceğini gördüğümüz, inandığımız spermleri izole ediyoruz, ayırt ediyoruz ve rahime, yumurtalıklara, kadın yumurtalıklarını gidip döllenmesi için yolları geçerek bu işlemi yapıyoruz. Bunu ben size tüp bebek bahsinde, kısırlığın tedavisi bahsinde ayrıca anlatacağım. Ama şunu bilmenizi istiyorum. Spermler ve yumurtalıklar canlılığın temelini teşkil eder. Bu yumurtayla sperm hücresi bir araya gelip birleşmedikçe yeni mayoz bölünmeyle, yani 2'ye, 4'e, 8'e, 16'ya geometrik olarak bölünen bu hücre topluluğu embriyo dediğimiz bebek taslağını yapmaktadırlar. Çok enteresan, anne karnında tüm evrim boyunca, yani denizlerde oluşan organik yapılar, insana kadar gelen tüm canlılığın temeli olan bu hücre bölünmesi, aynı safhaları biz anne rahminde de görmekteyiz. Bunu genetik mutasyon, evrim ile ilgili biyolojik evreleri gösteren bu safhaları ayrıca inceleyeceğiz. Ama çok ilginç olan bu hücreler embriyoyu, yani canlılığın temelini oluşturmaktadırlar. Bu embriyoyu rahimin iki tarafından fallop kolları dediğimiz, tüpleri dediğimiz bu fallop tüpleri aynen bir örümcek ağı gibi, bir ahtapot gibi yumurtayı, yani yumurtalıklardan salınmış kadın yumurtasını, ovumu yakalayarak o tüplerden geçirmeye çalıştığı dönemde bölünme, mayotik bölünme dediğimiz bir bölünme hala devam etmektedir. Yani döllenmiş yumurtanın çok sayıda hücrelere ayrılması bir embriyoyu teşkil eder ve bu teşekkül sırasında da o tüplerin içerisinden rahime doğru bir seyahat başlar. İşte o seyahat sırasında eğer o tüplerde daha önce geçirilmiş bir enfeksiyon, iltihaptan dolayı bir tıkanma, bir daralma varsa, tüpün yolu daralmışsa o çoğalmış olan embriyo orada takılır ve yerli yerinde takıldığı yerde tutunmaya çalışarak tekrar hücreler çoğalmaya başlar. Bir embriyo, bir insan taslağı oluşmaktadır ama yeri farklıdır. Yeterli besin, yeterli kanlanma, oksijen ona gelmediği için bu sonsuz bir çoğalma değildir. Bir yerde takılır ve kalır. Gebelik testi yaptığımız vakit kadının adet zamanı geçmiştir, gebe miyim diye test yaptırdığında gerçekten gebe olduğunu görürüz. Ancak Başka metotlarla gebeliğin nerede yerleştiğini, sağlıklı bir şekilde rahim içerisine yerleşip yerleşmediğini görmek için ultrasonografi yapar veya MR veya başka bir yolla görmeye kalktığımızda rahimin içerisinin boş olduğunu görürüz. Zavallı embriyo gelişimini tamamlayamamak üzere tüplerin üzerinde içinde gelişmiştir. Oraya tutunmuş ve orada çoğalmaya başlıyordur. İşte buna biz dış gebelik diyoruz. Rahimin dışında oluşan gebelik. Bu dış gebelik doğumla maalesef sonlanmıyor. Fötüs ne kadar orada tutunup gelişir, bir insan taslağına yakın bir gelişim gösterse de eninde sonunda rahimde değil başka bir yerde ekstra genital bir yerde yerleşmişse hele bu dış gebelik kanamaya o tüpü veya yerleştiği yeri bağırsak üzeri olabilir, zar, karın zarı üzeri olabilir. Orayı yırtarak iç kanama dediğimiz acil durum isteyen, acil ameliyat gerektiren bir döneme geçebilir. İşte bu iç kanamayla sonuçlanan dış gebelikleri biz anormal bir gebelik olarak, bir yol kazası olarak görüyoruz. Ancak karnı açtığımız vakit karnının ta akciğerlerin bulunduğu bölgeye kadar bağırsakların tüm içini saran bir kan gölü manzarasıyla karşılaştığında cerrah bir hayatı, bir anne hayatını kurtarmakta olduğunun farkındadır. Bunu aspire edip temizledikten sonra bir tüp kaybıyla belki ameliyatı sonlandırabiliyoruz. Dış gebelik dediğimiz, ektopik gebelik dediğimiz şey böyle bir iç kanamayla sonuçlanabileceği gibi daha önceden bu yırtılma, kanama olmadan da bunu yakalayabiliriz. Ultrasonla rahimin içerisinde normal bir gebelik kesesi ve onun içerisinde gelişmekte olan fötüsü, bir cenini görmediğimiz vakit doktor acaba bu gebeliği oluşturan, gebelik belirtilerini oluşturan, testi pozitif yaptırtan nedir diye meraklanır. Tüplere ve bağırsaklara baktığı vakit orada anormal bir yerde tutunmuş bir ektopik gebeliği görebilir. Onun yırtılmasından önce önlemlerini alarak ilaçla tedavi veya cerrahi yoldan o gebeliği sonlandırabilir. Birçok cerrah başka nedenlerle, yani genital kadın hastalıklarıyla ilgili olmayan ancak ameliyat olması gereken hastanın karnını açtığında bir topak şeklinde kist mi, kanser mi, bir iyi huylu bir tümör mü olduğunu ayırt edemediği sert, kalsifiye yani kireçlenmiş bir yapıyla karşı karşıya gelebilir. Bu sürpriz o kitlenin çıkartılıp incelemeye alındığında Yıllar öncesinde 30 yıl, 40 yıl, 50 yıl öncesinden bir ektopik gebeliğin içerisinde kalsifiye olmuş, yani taşlaşmış bir bebeğin olduğunu görebilir. Bu sürpriz ameliyat sonunda cerrahları ve aileyi aydınlatacaktır. Yıllar önce ektopik bir gebelik oluşmuş, kanamayla sonlanmamış ama batın içerisinde öylece beklemiş durumda olabilir. Bir cerrahın maceralı görev süresinde bu başına gelebilir, gelebileceği gibi daha çok şeyler gelebilir. Cerrahlar ve tabipler için bu manzara, bu görülen şeyler belki başkaları için çok tuhaf karşılanabilir veya izlenemeyebilir ama bizim için bir cerrah gözüyle baktığım vakit insanlığın tarihinin ve gelişiminin ve onun yüceliğinin farkına daha çok varırız. 18. yüzyılın sonlarına kadar tüm Avrupa'da döllenmenin esas nedeninin, yani sanki bir tarlaya tohum serpmişsin ve onu üretmişsin gibi görülürdü. Erkekler tarlalarına tohum serpiyorlar sanki. Esası bunun böyle olmadığı daha sonralarda anlaşılıyordu. Yani kadınlar tarla değil, erkek spermi de tohum değil. Onun tohum olabilmesi için kadın yumurtasıyla erkek sperminin bir araya gelip döllenerek çoğalması gerekir. Bir bebeğin oluşabilmesi için, bir gebeliğin oluşabilmesi için eskiden erkekler nasıl orgazm olup boşalması gerekiyorsa kadının da orgazm olup boşalmasının gerekli olduğuna inanılırdı. Esası böyle değildir. Bir gebelik oluşmuşsa burada kadın da orgazma varmıştır. Kadın da bunu isteyerek yapmıştır sonucuna varamayız. Örneğin tecavüz edilmiş kadınlarda eğer gebelik oluşmuşsa eskiden mutlaka kadının da zevk alması ve orgazm olması gerektiğine inanıldığı için kadının bu gebeliği kendi arzusuyla oluşturduğuna inanır ve hakim mahkemede kadın bunu istedi diye karar verebilirdi. Bu hükümler kökünden yanlıştır. Yani bir gebeliğin oluşabilmesi için erkeğin gerçekten orgazm olması, yani o semeni, o tohum hücresini akıtması gerekir. Ancak kadın orgazm olsa da olmasa da gebe kalabilir.
O zaman bu hakimler, bu mahkemeler hele hele Orta Çağ'da 18. yüzyıla kadar tecavüz edilmiş kadınlar eğer gebe kalmışsa kabahatin yarısı kadına aittir diye karar veriyorlardı. Mahkemelerin karar verdiği istenilmeyen tecavüz olayında ceza yarı yarıya bölüştürülüyordu. Oysa kadın istemeden olmuştu bu. Gebelik var diye böyle bir hüküm kurulamazdı ama olayların yarısında kadınlar da bu yüzden ceza aldılar. Yine tıp tarihinde, hatta tarihte Hipokrat Tohum adlı eserinde kadın ve erkeğin sıvılarının birleşebilmesi için her ikisinin de orgazm olması gerektiğini ve bu orgazm sonucunda bir bebek ve bir insan taslağı oluşabileceğini yazmıştı. Hipokrat bu eserinde orgazmın sürtünme yoluyla oluşan sıcaklığın ortaya çıkan ısının bir tezahürü olduğunu yazmıştı. Hipokrat yanılıyordu ama aynı zamanda Galenik kimyanın babası sayılan Galen de, kimyager Galen de aynı şeyi söylüyordu. Sürtünme sonucu oluşan ısının üzerine sanki bir kor odunun, yanan odunun üzerine serpilen şarap gibi harlayarak ortaya çıkması aynen ejakülasyon dediğimiz, yani orgazm dediğimiz olayın da böyle bir ısı çarpması gibi olduğunu düşünmüştü. Hipokrat ve Galen yanılmışlardı. Öylesine yanılmıştı ki eğer bu sıvı ortaya çıkmazsa, yani kadınlar orgazm olmazlarsa kasıklarında ağrılar, bel ağrısı, karın ağrısı ile doktora gelebilir, müracaat edebilir. Bunun altında orgazm olamama, sıvıların boşalmaması tarifi yapılır. Böyle bir zehaba katlanılır. Sonra da bu konuyla ilgili, yani onu orgazma getirmek için klitorisini parmaklarıyla uyaran ebeler görevlendirilirdi. Öyle ki son zamanlarda vibratörler dediğimiz titreştiren aletler oluşturuldu ve kadının bu hastalıktan, yani bel, karın, kasık ağrılarından kurtulabilmesi için onu orgazma getiren vibratörler icat edildi. Öylesine ki vibratörler bir dikiş makinesine bağlanarak daha etkin hale getirildi. Bundan sonraki söyleşimizdeki bu kısım artık orgazm, insan orgazmı ile ilgili mekanizmaları anlatacağım. Freud'dan Jung'a kadar. Sevgili takip edenlerim, tekrar yeni bir bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın.